Hiç yok hem de.
Sadece ben video izlemek için aldım değil mi?
Evet.
Sen de manzarayı çekmek için, video çekmek için aldın.
Şimdi Tatile gidiyoruz. Biz şimdi orada telefonla işin yok. Yani. Evet. Tatile gidiyoruz.
Arkadaşlar, tatile gidiyoruz.
Tuğra tatile gidiyor.
Ben?
Çınar tatile gidiyor. Efe Efe tatile gidiyor.
Üzerinde gidiyoruz yani.
Efe bu yana dönmüyor. Evet. Çınar tatile gidiyor. Denize girecek.
Ben ne yapacağım biliyor musun?
Evet. Ne yapacaksın?
Ben su atayım mı?
Ha? Evet. Bana su mu atacaksın denizde?
Evet, çekme diyor.
Tuğra yap.
Çekme.
Tuğra yap. Tuğra'yla gireceğim ben.
Sen girmeyeceksin mi?
Gireceğim. Ben Tuğra'yla gireceğim.
Ben de Tuğla'yla gideceğim.
Ha.
Yok yok yok. Ben Efe'yle gideceğim. Siz
Sen tek başına gir. Sen yaramazlık yapıyorsun.
Siz üçünüz gireyim, ben Efe'yle gireyim.
Ha.
Siz üçünüz, biz üçünüz.
Ha? Top var arabada.
Arabada top var.
O topla denizde şey yaparız.
Ben
Denizin içinde top mu oynayacaksın?
Oynanıyor.
Alır gider su.
He?
Su alır gider topu.
Biz gene de havuza gitmiyoruz değil mi?
Babamla Babam halam.
Kim? He. Aynen.
Ben de oynarım.
Top gider öte yanına.
Yüzme biliyorum ki.
Yüzme biliyor musun? Tamam, Çınar da biliyor yüzme.
Ben hiç bilmiyorum.
Tuğra, sen bilmiyor musun?
Bilmiyorum, bu can simidi. Bana can simidi ya da balıklarını verir misin?
Ee,
Hayır, veremem, Allah Allah. Ay benim ben hayır, sen git kendi eşyalarını ya.
Keşke müstakil bir yer
Siz toplamazsanız toplamayın. Biz toplarız. Siz böyle mi gideceksiniz?
Yatacak yer sınırlı biraz ha ona göre.
Öyle siz üstünüzü çıkarıp mı gideceksiniz?
Baba, ben salonda yatarım. Yataklarda yatmayı pek sevmiyorum.
Bir oda bir şey var.
Babaanne, biz üçümüz
Efe, ora küçük küçük ağaç ev.
Evet, ağaç ev.
He, orası küçük, büyük değil. Keşke büyük yer olsaydı.
Koltuklar da var. Koltuklara ben şey yaparım. Koltuklara yaparım.
Koltuklara. Tuğra bir sürü nerede yatacak? Tuğra'ya yatak var.
Topu vereceğiz.
Bir tane yatakta üçümüz yatacağız.
Bir tane yatakta üçümüz yatak mı?
<laughs>
Evet. Ama biz bir, iki,
Babaanne, siz üçünüz şey yapın. Hayır, biz Çocuklar olarak üçümüz yatak.
Evet. Aynen.
Çocuklar.
Beraber yat.
Burada yatarım, size söyleyeyim.
Bunlar da nerede yatsın biliyor musun? Bunlar da şuraya.
Babaannem. Çınar annesinin yanına yatsın. Biz üçümüz yatalım.
Evet. Aynen.
Koltuklarda.
Öyle yapalım.
Ben annemle yatayım. Siz de üçünüz yatın. Ben annemle yatayım.
Kimle yatıyorsun?
Annemi çünkü çok özledim, ben annemle yatacağım.
Hmm.
Ben de babamla yatacağım.
Olur. Tuğra, sen kimle yatacaksın?
Babamla yatacağım.
Efe?
Koltuk.
Ben annemi özledim.
He, koltukta. Ben de koltukta.
Annemle yatacağım.
İkimiz koltukta yatalım. Ayrı ayrı. Tamam mı?
Ben de babamla yatacağım.
Hı.
Hayır bak babam bak
Ben annemle. Efe'yi de anneannemle yatacağım ya.
Evet.
babam sen
Benim yapmak istedim.
hayır babamla bak ikimiz yatalım. Olmaz. Olmaz. Ya ben babamı özledim ya, 3 gündür görmüyorum ya. Yarın babamla. Beni hiç özlemedin ha?
Kim?
Seni en çok Tuğra. Benim
Tuğra yanında zaten. Niye özlesin?
Tamam sen ne yapacaksın? O zaman şey yapalım. Bir tane koltuğa biz ikimiz yatalım değil mi?
Ha. Olur olur.
Biz ikimiz yatabiliyoruz değil mi?
Evet.
Koltukta.
Hı.
Saçlarına bak.
O zaman benim de koltuk.
Keşke şöyle kısa yapsaydık saçlarını.
Canım
Çok çirkin oluyor böyle kıvırcık kıvırcık.
Kıvırcık kıvırcık.
Şöyle şurasından kesti.
Hı.
Boyatsa çok güzel olur. Parlak parlak olsaydı şimdi çirkin oldu
Hı.
Baba kaç saat var?
biraz.
Çınar'ı şu kenara bırakalım yola.
Hayır.
Sonra gelken alırız.
Annem dediğini duyuyor musun?
Ne diyor?
Annem diyor şu saçların parlak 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 boyatsa ne güzel olur diyor.
Ha.
Evet böyle birazcık böyle çirkin oldu. Birazcık saçlarını şöyle parlak renginde yapsaydı. O kadar güzel oldu ki. İnanılmaz güzel oldu. Bu yapmıyor.